Merhaba arkadaşlar, ben Puppet the Pianist kanalından Bunny. Bu videomda sizlere e, Küçük Kedi Mine M L P Craft için çizdiğim resmi göstereceğim. Ben ona e, C F F alalım mı diye sordum, yani Cat Friends Forever. Cevap vermedi. Belki cevap vermiştir, henüz görmedim. Ama ben yine de C F F olarak bir resim çizdim. Yani e, hemen resmimi göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle küçük kediyi Van kedisi yaptım. Çünkü onun şey pony versiyonu da Van kedisi. Van kedisi pony. Böyle tasması oturuyor. Tasmasında K K yazıyor da görünmüyor. Böyle gözleri mavi, biri yeşil. Yeşil, yeşil renk şu. Şu yeşil ama o da mavi olarak gözüküyor. Böyle normal tatlı bir kedi, kötü kedi M M C yazıyor. Yanında benim telefonda Minecraft var. Cat Friends Forever C F F. Burada ben var. Kedi Piyanist P T P. Böyle P T P Puppet the Pianist oluyor bu arada. Böyle kuklaların şeyleri oluyor yani, Discord'da yapıyordu bir ara. Öyle. Burada da bir piyano var. Çok yamuk oldu şu bacakları. Kedi de böyle. Ben siyah kedi derken bunu kastetmiştim. Böyle buraları beyaz falan. Kuyruğu böyle poftuk poftuk. Kötü kedi M M C'nin kuyruğunu upuzun böyle incecik ı, ı, cool yaptım da <laughs> benimki biraz karma karışık oldu. Umarım kötü kedi M M C bu resmi beğenirsin. Umarım da görürsün yani. Burada gözleri lacivert benim kedimin. Ve piyanosu kahverengi. Çünkü ben okulda piyano dersini alıyorum. Ve piyano orada kahverengiydi. <laughs> Neyse, kedi bu ayakta duruyor, bu oturuyor. Kötü kedicik yorulmasın yani, değil mi? Evet, kötü kedi M M C, kedi piyanist P T P. Evet arkadaşlar. Bu arada M S P'den hediye gönderen Ece Skyla diye bir kız var. Çok teşekkür ederim. YouTube'dan mı biliyorsun diye sordum. Evet dedim. Yani e, M L P Skyla olabilir, bilmiyorum. E, M L P Skyla, Ece Skyla, eğer bu videoyu izliyorsan hangi kanalsın lütfen yorumlara yaz. Çünkü çok merak ettim. D F F Cat Friends Forever. Bu videoya neden bir kedi miniş koymadım? Çünkü en yakında tavşan miniş vardı. Hiç kedi miniş almaya üşenemedim. Çünkü kutunun içinde en dipte bir yerde. Bye bye.